Dronelandım.
Akın git arkada.
Neresi sağ sol sağ sol.
Gözlerim kanla doldu, çekemez oldum. Hayat beni çok yordu, gözlerim kanla doldu. Aldım geçmişi yaz.
Sus sus. Ağzını sıçayım. Hacı çık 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 çık.
Hadi kapımı çal. Hazır ettim ben beni.
Arka çıkma çıkma çıkma.
Görüşürüz, bay bay. Hadi bay. üç santim bu.
Oğuz oha!
A F S G line-up'ları gelmiş. Bakayım.
Griezmann. Griezmann with it. Oh yes!
Allah.
A strike. Caught it absolutely perfectly.
Dur.
Koşuyoruz ya. Bak Efecan ilk defa mantıklı bir şey söyledin. Helal olsun lan sana. Yarram.
Oğlum bu nasıl gol olmaz?
otuz bir sıfır.
otuza sıfır yeniliyor ya adam. Nerede namus?
It goes over the wall, starts outside the post and then comes back in. What a
see. This looks more than decent. And this time it's in. Fabulous goal.
Yürüyün abi. Spam var. Nereden olduğunu söyleme.
O.
Allah. Kanka
Aa spam.
Ben dedim spam oldu.
bir anda şey yaptım bak. Tamam sana eğim aldım ama onun kafa olması
Oğlum nasıl headshot attın?
<laughs> Ya nasıl ya?
çok iyi değil mi?
Oğlum nasıl headshot attın tak diye?
Kafa.